Sevgililer Günü için planınız nedir?
Evde yatmak çünkü bir sevgilim yok.
Size?
Şekilde benim de.
Size?
Aynı şekilde.
Sanırım bu sene zaten sevgilim olmayacağı için
Size soralım.
Valla çok güzel geçeceğine inanıyorum. Yani güzel bir hediyeler falan alınmıştır.
Aldın mı?
Evet.
Ne aldın?
Fotoğraflı böyle müzik olarak Spotify'den olan fotoğraf şey almıştım. Aldım, hala gelecek, vereceğiz bakalım. Nasıl mutlu olacak?
Valla bu sene boş geçecek gibi duruyor ya.
Neden?
Ya çünkü birkaç ya şu an çok fazla kafamda bir ton muhabbet var ve ona ayıracak şu an vaktim yok. Öyle söyleyeyim size ailesel olarak. Ve yani boş hiçbir şekilde hani okul olarak, iş olarak, kendi hayatım olarak çok fazla uğraşmam gereken olay var ve ona ayıracak yani kısa bir vaktim bir daha iyi yok yani öyle söyleyeyim size.
Şu anlık bir planım yok.
Yok mu?
Evet.
Neden?
<laughs> Yok yani. Bilemedim, ansızın yakalandı.
Arkadaşımla geçireceğiz.
Sevgili.
Yok.
Neden?
Düşünmüyorum.
Size soralım.
Ben de arkadaşımla geçiririm herhalde.
Sizde de yok.
Hayır.
Sevgililer Günü için planınız nedir?
Planımız yok maalesef.
Neden?
Sevgilimiz yok çünkü.
Neden yok?
Olması gerekmiyor bence ya.
Gerekmiyor.
Gerek.
Yani Sevgililer Günü'nde ben çalışıyor olacağım. O yüzden sevgilimle daha şimdi Sevgililer Günü'nü kutladık zaten.
Gördük. <laughs> Biz de kutluyoruz sizi Sevgililer Günü.
Teşekkür ederim. Ben sizinkini kutluyorum. Şöyle.
Planımı bugünden hazırladım ben zaten. Plan ne olacak? Hediyemizi vereceğiz. Geçeceğiz. Pazar gününe denk geldiği için ee, elimizden geldi. Biliyorsunuz pandemi dönemi de var. Hediyemizi bugünden vereceğiz. Geçeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Hediyeyi öğrenebilir miyiz?
Hediye öğrenebilirsiniz. Hediye teratanyum mu diyorlar? O, te, telyum mu diyorlar? Ne vereceğim? Telyum, telyum. Aynen telyum.
Herkesin sevgililer günü kutlu olsun diyorum. Bir, bir planım yok.
Sizin? Neden?
Ee, şu an daha erken.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ama Düşünüyorum.
İnşallah.
Sevgililer Günü. E, tabii ki insan ister ki eşinin o gün hatırlanması, hatırlamasını ister. Aslında ben şöyle söyleyeyim. Benim eşim e, sevgililer de, günü değil, doğum gününü, evlilik yıl dönümümü, her şeyimi hatırlayan bir insan olduğu için Allah isterim herkese benim eşim gibi bir eş nasip etsin. Yani bir, biz bayan olarak küçücük bir çiçekle dahi mutlu olan bir insanız biliyorsunuz. Tavsiye ederim herkes eşinin kıymetini bilsin.
Sevgilim yok kızım ya.
Yok mu?
Yok.
Peki.
Sevgilimiz olmadığı için hiç plan düşünmüyoruz.
Yok yani.
Evet.
Neden yok?
Ne bileyim, güven yok yani kimseye bu zaman.
Doğru.
Aynen öyle, güvenmiyoruz.
Sevgililer Günü için planımız hafta sonu yas- e, sokağa çıkma yasağı var. Olması daha güzel olabilirdi ama biz de erken kutlayalım dedik. Sevgilim de yanımda. İnşallah Allah izin verirse güzel bir şeyler planlıyoruz ya sevgili.
İnşallah.
Valla ikinci senemiz bizim. İkinci defa gireceğiz Sevgililer Günü'ne. Pazar gününe denk geldi olsun. <laughs> Artık beş dakikada olsa görüşürüz herhalde.
Bir planımız yok. Çünkü Sevgililer Günü diye özel bir güne inanmıyoruz. Öyle bir kutlamamız yok. Sevginin tek bir güne sıkıştırılması, bugünü bir alışveriş günü olarak işte topluma pompalanması tamamen kapital sistemin para kazanma hırsı, başka bir şey değil bence.
Sevgilim yok ki.
Yok mu? <laughs> Hediye beklemiyor musunuz kimseden?
Yok. Kocam da yok, sevgilim de yok.
Ya ben bugünlere e, sevgililer gününe inanmıyorum. İnanmanın için herhangi bir e, programımız yok. İnsanlar sevdiklerine, eşlerine bir güne bağlamasınlar. üç yüz altmış beş günü onlara zerk etsinler. Biz sevgililer günü, anneler günü gibi günleri e, bir güne kısıtlayan, özellikle Avrupa'nın bize dayattığı e, şeyleri sevmiyoruz, desteklemiyoruz da.
Evde oturacağım galiba. <laughs> E, çünkü sevgilim yok öncelikle ve bence tamamen para tuzağı.
Neden? Sen bunu düşünüyorsun bu yaşta.
Evet, bence tamamen para tuzağı. Çünkü her şey çok pahalı oluyor. Gereksiz yani, normal bir günde de alınabilir.
Vallahi yan gelip yatacağım.
Neden?
Yok. Gerek yok. Gerek yok. Önceden sevgililer günü mü varmış?
Gerek yok diyor.
Aynen. Evet. Hiç gerek yok yani öyle şeylere.
Sevgilimle beraber olmak.
Yani hediye aldınız.
Hayır, sevgilim olmadığı için ayılmadım.
Sevgilim var ama kutlamayacağım.
Teşekkür ederiz.
Eve gitmek, ailem yanına, <laughs> sadece bu kadar.
Niye?
E, yasak var çünkü. Bir şey Var.
Sevgiliniz yok mu?
Bir senedir. Güzel bir ilişkim var. Ama bir şey yapmayacağız yasaklardan dolayı.
Hediye bekliyor musun?
Hediye beklemiyorum çünkü bir sevgililer günü hediyemizi daha önceden verdik birbirimize. O yüzden almayacak aynen.
Planım yok.
Evde uyumak.
Değil. Kızımla vakit geçirdim mi bize sevgililer günü zaten.
Yok, yatmak. Yani aynen.
Neden yok?
Benim için özel bir günü yok, öyle söyleyeyim.
Öyle yok.
E, pazar gününe denk geliyor sanırım. Pazar günü e, temizlikten, sabahtan bir temizlik yapmaya bir başlayacağım. Cam kapı falan filan, çoluk çocuk derken sevgililer günü kutlu olsun.
Sevgililer günü hediyesi. Ne aldınız?
Çikolata.
Ay, çok güzel ama.
Planım e, sevgilimi öncelikle mutlu etmek. Ona küçük bir hediye hazırladım, onu vereceğim.
Peki görebilir miyiz?
Güzel çikolata, e, küçük küreler olsun, anlam ifade eden parçalar olsun. O şekilde hediye hazırladım. Umarım beğenir.
Ben şöyle söyleyeyim. Aslında sevgililer günün bir anlamı yok. Bence çünkü sevgililer her gün sevgili olduğu için on dört Şubat'ta özel çiftler olduğu için ne bileyim hani normal günde de sevgililer birbirine zaten yakınlar yani.
Yani hediye falan beklemiyor musunuz kimseden?
Yani nasıl diyeyim sana, nasıl diyeyim? O, bekliyorum aslında.
Bekliyorsunuz.
<laughs> Aynen. <laughs>